Birinci TBMM'nin açılması üzerine bu durumdan rahatsız olan İstanbul hükümeti ve itilaf devletleri TBMM'yi ortadan kaldırmak amacıyla birçok isyan çıkartmışlardır. Bu isyanların bastırılmasında kuvvetlerinden hangilerinden yararlanmıştır? Şimdi dostlar, birinci TBMM'nin açılması hem İstanbul hükümeti hem itilaf devleti hem de azınlıkların işine gelmedi ve gerçekten de birçok isyan çıkartılıyor. Bu isyanların bastırılmasında bir, Kuvayi Milliye kullanıldı. Zaten yerel silahlı direniş örgütlerimizdi. Birçok isyanı bununla bastıracağız. Kuvayi Seyyare nedir biliyor musunuz? Çerkez Ethem'in ordusunun adıdır. Ve biz bunu da isyanları bastırmakta kullandık. Yani Çerkez Ethem bir dönem isyan bastırıyor. Sonra da düzenli orduya katılmamak için kendi isyan ediyor. Buna çok dikkat edin. Bu adam isyan bastıranlarda da var, isyan edenlerde de var. Bu yönüyle dikkat edin ki düşmeyin sakın. Düzenli ordu, evet. TBMM'nin kurduğu düzenli orduyu da biz yine TBMM'ye karşı çıkan isyanların bastırılmasına kullanacağız. Hatta bir de bu isyanları bastırmak amacıyla merkez ordusu kurulacak. O da yine isyanların bastırılmasında etkili olacak. Bu durumda üçünü de alırım. Cevabınız E seçeneği olur.